Canlı yayında gösterdiğim bohçamı müşterim olduğu gibi satın aldı. Size de göstereyim. Çok güzel bir ipekli örtü ile başlıyorum bakın. Örtünün takımı olan havlum Özdilek marka. Üzerine krem bir babetim. Şöyle koyalım. Cenk yazmalar. Şöyle tek tek alalım. Cenk ve Reyyan yazmalar, dört kenar elişi, iğne oyası yapılmış olan ürünlerdir. Nakışlı örtülerim tamamı el işçiliği, iğne oyasıdır. Özdilek havluda devam ürünlerim. Tesbihimiz, tesbih kesemiz ve analı kızlı havlum. Muhteşem bir lif setim. Şu lifin güzelliğine bakın. İki tane patik, mutfak havlusu, yelek, çok güzel bir yelek ve muhteşem bir bohça set. Çantası, havlusu, bohçası ve muhteşem seccadesiyle bu güzelim bohçayı sizler için de aynısını hazırlayabilirim. Ya da 15 farklı renkten istediğinizi seçin. Sizin için de farklı bir rengini hazırlayalım. Dünyanın her yerine kargo.